Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bildiğiniz gibi ben bir el işi kanalıyım. Ama bugün kardeşim el yapımı tatlı istedi. Böyle tulumba tadında, nasıl diyeyim, halka tatlısı. Ben de kalktım yapmaya. Şimdi yapmaya başladıktan sonra dedim arkadaşlarımla da paylaşayım. Neler koydum içine? Tulumba gibi. Arkadaşlar bir kapta 2,5 bardak normal bardaklı su bardağıyla unu aldım. Sonra 3 kaşık irmik koydum. 1 kaşık da nişasta, bunları karıştırdım. Sonra 2,5 bardağı su ve üzerine 2 yemek kaşığı kadar tereyağını aldım. Isınan suyun içine attım. Kaynarken malzemelerimizi, unumuzu da, hazırladığımız unumuzu da döküverdim içine. Sonra karıştırdım. Bir hamur elde ettim. Daha sonra o hamuru soğumaya bıraktım. 3 tane yumurtayı da kırıp soğuduktan sonra hamuruna ilave ettim. Sonra o şekilde yoğurdum ve bu şekilde bir hamur oldu. Bunu elimde yuvarlıyorum. Halka, hani simit yaparsınız öyle küçük halkalar elimde yapıp soğuk şerbeti atıyorum. Şerbetini de daha önceden kaynattım, soğuttum. 3 bardak şeker, 2 bardak su koydum. 5 dakika kaynattım. Bir dilim limon içine atarak şerbetini hazırladım, soğuttum. Arkadaşlar şimdi kızarma aşamasında şöyle yağın içerisine yuvarlak yuvarlak halkalar yaparak attım. Yavaş yavaş, çok sakin sakin soğuk yağın içine attığım için kısık ateşte sakin sakin kızarıyorlar arkadaşlar. Alt üst ettikten sonra şerbetin içine atıp birkaç dakika bekletip alacağım. Arkadaşlar alt üst yaptım. Kızarmaya çalışıyorlar yavaş yavaş. Şimdi çıkardıklarımı şerbetin içine atacağım. Yani çok da aşırı kuru kızartmak istemiyorum. Biraz çıtır, biraz yumuşak olsun. Bu şekilde yapmayı planlıyorum. Umarım tadı güzel olur.
Arkadaşlar şöyle şerbetin içine kızarttıklarımı attım. Şimdi yağının biraz ılınmasını bekliyorum ki diğerlerini yapayım İnşallah. E, biraz uzun sürüyor ama kızarması kısık ateşte olduğu için umarım tadı lezzeti güzel yerinde olur. Şöyle 3-4 dakika kadar bunları içinde tutup sonra servis tabağına almayı düşünüyorum. Arkadaşlar evet, halka tatlım şöyle şu şekilde oldu. Şöyle bakın, üzerine de Hindistan cevizi döktüm. Bakın şöyle kırdım. İçi gayet güzel. Eminim ki tulumba tadında olmuştur. Yani yemek için de iyiyimdir ama <laughs> böyle yemek çekme şu bu onları pek yapamıyorum. Yine de ay bir şeyler düşüyor ama mutfakta da. Yani yaparken aklıma geldi. Sizlerle paylaşmak istedim. Bakın iyice içi gayet güzel pişmiş, şerbetini çekmiş. Böyle arkadaşlar, acemi işi, ev yapımı halka tatlısı bu şekilde. Umarım sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Öyle arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.